Gen düzenleme ya da genom düzenleme nedir ve nasıl çalışır? Öncelikle genlerden bahsedelim. Genler, mikroorganizmalardan böceklere, bitkilerden insanlara kadar tüm canlıların her bir hücresinin içinde bulunan uzun DNA moleküllerinin bölümleridir. DNA'yı organizmanın kullanım kılavuzu gibi düşünebilirsiniz. İnsanlarda genler, boy uzunluğu ya da göz rengi gibi özellikleri belirleyebilir. DNA'yı ebeveynlerimizden miras alırız. Bir setini annemizden, diğerini babamızdan alarak her nesilde yeni talimatlar oluşturmak üzere bu genleri yeniden karıştırırız. Ancak bazen bu talimatlarda hatalar olabilir ve bu hatalar ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. İnsanlık genleri değiştirmenin yollarını bulmak için uzun bir tarihe sahiptir. Binlerce yıldır bitkileri çaprazlayarak daha yenilebilir hale getirdik. Fakat gen düzenleme ile çok büyük bir adım attık. Bu yeni teknoloji önceki yöntemlere göre çok daha hızlı, daha basit, daha ucuz ve daha hassas sonuçlar vermekte. Aynı zamanda büyük faydalar vaat etmekte. Kısaca gen düzenleme, DNA parçalarını tanımlayıp onları keserek çalışır. Bunu yapmak için kullanılan yöntemlerden biri CRISPR. Bu yöntem, değiştirilmesi gereken genin içindeki DNA dizisini bulur. Daha sonra Cas9 adı verilen bir enzim DNA'yı keserek onu değiştirir veya eş zamanlı olarak verilen başka bir DNA parçasıyla değiştirilmesine olanak tanır. Bu işlem hatalı bir geni sağlıklı olanla değiştirebilir veya bir genin işleyişini değiştirebilir. Bu yöntem genetik kullanım kılavuzunda bir bul ve değiştir işlemi gibi çalışır. DNA üzerinde yapılan bu mikroskobik değişiklikler hayatımızda büyük dönüşümlere yol açma potansiyeline sahiptir. Gen düzenleme, genetik araştırmaları şimdiden dönüştürmeye başlamıştır. Ancak bu kadar güçlü bir teknolojinin henüz erken aşamalarındayken potansiyel faydalarını olası risklerle dikkatlice tartmamız son derece önemlidir. Öncelikle olumlu yönlerine bakalım. Gen düzenleme, insan sağlığında radikal iyileşmeler sağlayabilir. Örneğin 2015 yılında doktorlar gen düzenleme tekniklerini kullanarak lösemi hastası bir bebeği tedavi etti. Gelecekte kansere yatkınlığı arttıran gen mutasyonlarını düzeltebilir. HIV için yeni tedaviler geliştirilebilir ya da kalıtsal hastalıklara neden olan genleri değiştirebiliriz. Bitki dünyasında ise mahsulleri daha besleyici, hastalıklara daha dayanıklı ve zorlu koşullarda büyüyebilir hale getirebiliriz. Hayvanların genlerini düzenleyerek onları hastalıklara karşı daha dirençli kılabiliriz. Örneğin bilim insanları sıtma taşıyan sivrisineklerin genlerini değiştirme üzerine çalışmalar yapıyor.
Genom düzenlemenin bu devasa olumlu potansiyelinin yanında bazı olumsuz ihtimaller de söz konusudur. Örneğin insan embriyolarındaki genler, sağlıkla ilgisi olmayan göz rengi gibi özellikleri değiştirmek için düzenlenebilir. Bu da tasarım bebekler oluşturulması riskini doğurur. Üstelik embriyonun DNA'sını değiştirmek yalnızca o çocuğu değil, onun soyundan gelenleri de etkileyecektir. Aynı teknikler tasarım evcil hayvanlar üretmek ya da daha tehlikeli mikrobiyal hastalıklar geliştirmek için de kullanılabilir. Dolayısıyla genom düzenlemenin birçok yararının yanında etik ve toplumsal endişeleri de göz önünde bulundurmalıyız. Teknoloji şu an elimizde. Artık onu nasıl kullanacağımızı, nasıl düzenleyeceğimizi, olumsuz sonuçlardan nasıl kaçınacağımızı ve dünyanın en büyük zorluklarına hayat değiştiren çözümler sağlamak üzere potansiyelini nasıl açığa çıkaracağımızı tartışmanın tam zamanı. Videoyu beğenmeyi, Genom X kanalına abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bilim dolu yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.